Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Takımlı ölümlü maçtayız bu sefer. Mevlüt var, Samet var ve Ahmet'le birlikteyiz. Çok güzel bir maç yapmaya çalışacağız. İzlemeyi, devam etmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Videonun sonunda beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Samet, hazırsan bu takımı almalıyız. Bu maçı almalıyız.
Tamam, bize meydan okumuşlar. O zaman almak lazım.
Tamam. Tamam.
Team match, let's go.
Şimdi bombayla başladım ben. Nerede bunlar? Gördüm. Sağdan geliyorlar Samet.
Adam mı?
Sağdan.
The blue team has scored for the first time!
No mercy!
Güzel.
Cover me!
İsabet.
Kötü oldu bu ya.
Clear!
Of. Ben de düştüm, ikisi de düştü. Orası çok süper oldu. Tamam, geliyorum.
Tamam.
Geliyorum Samet. 20 metre, 10 metre arkandayım.
Canı azaldı abi.
Tamam.
Expired!
Aldım onu.
Kill!
Tamam. Süper.
Reloading!
Yapma be. Düştüm. Geldim Samet. Dirildim geldim Samet.
Tamam.
Yanındayım.
Bir de ortada abi.
Geldim.
Abi.
Nerede bu? Orada. Tamam. Güzel.
Cover me!
Soldan geliyor.
Solda.
Expired! Reloading!
Enemy down!
Arkamdan geliyor abi.
Bitti mi ya? <clears throat> 10'a 10 beraber.
Dead!
Hakan can geliyor. Can geliyor.
No mercy! Cover me! Enemy down!
Tamam, süper. Süper. Samet geldi geldi. Yapma be, düştük. <clears throat> Nerede bunlar?
Sağ tarafta.
15-15. Gördüm. Burada Samet.
Abi.
İkimizi birden aldı ya. Kötü oldum Samet.
Yani öne geçtiler.
Solda. Gördüm. <clears throat> Geldim, yanındayım. Geliyorlar.
Dead!
Biri de orada. Solda.
The blue team is in the lead.
Tamam.
Half of the match is
Güzel.
Dur.
over, and the blue team is in the lead.
Yine gelecekler.
Kill! Reloading!
Süper. Nefes alıyorum Samet. Öldüm.
Geldim Samet, geldim geldim geldim.
Tamam, ikisini de aldım. İkisini de aldım, tamam, güzel.
Oo. Yanaş yanaş, geri gelme, yanaş. Geliyorlar soldan.
Killing spree for the blue team!
Target down! Cover me! Reloading!
Gelsin abi.
İkisi de öldü değil mi? Gel Samet, gel gel buraya gel.
Evet.
Biri gitti. Yapma be. Samet hadi canlanmamız lazım ama dostum. Gel bana. Kardeşim sizi alacağım ben.
Tamam.
Yeneceğim ben sizi. Neredeler? Gördüm. Sağdan geliyor. Olmadı ya. Tamam. Güzel. Sağdan geliyor.
Evet.
Dead!
Tamam güzel. 29 olduk Samet. Ha gayret.
Solda solda.
Geldim geldim geldim.
Reloading!
Killing spree for the red team!
O kadar vurdum ölmedi ya. Tamam.
Esat abi, ben geri çekiliyorum. 17
Tamam.
dersin buraya.
Nice shot!
Oo süper. Nerede bunlar? Gördüm.
Ortadalar. Ortadan sağa geçiyor.
Cover me! Enemy down! Target down!
34-28. Az kaldı Samet hadi. Şurayı bir gördüm.
Sağ taraftalar abi.
Great! You're about to win!
Tamam süper.
Reloading!
The red team doesn't have a lot of time left.
Son 5.
Ortada abi, arkandan geliyor.
No mercy!
Tamam. 36-28. 36-29.
Son bir dakika oyunun bitmesine.
Cover me! Nice shot!
Oo.
Reloading!
Son iki vuruşumuz kaldı ha Samet. Karşı takım diretiyor. Karşı takım diretiyor.
Enemy down! Cover me! Reloading!
Son bir vuruş. Nerede bu? Son bir vuruş. Nerede bu? Ben alacağım Samet. Ben. Nerede bu? Nerede?
Tamam. Ortada, ikisi de ortada abi.
Yapma be. Dur ölme sakın Samet.
Ben geri çekiliyorum hemen.
Çekinme çekinme. Geldim yanına dur. Dur dur geldim.
Gelsinler, geri gelsinler ya, bekle.
Blue team victory!
Bastır abi, helal olsun.
İşte bu. <laughs> Süper oldu.
Meydan okumak isteyenler yoruma. <laughs>
<laughs> Süper oldu. Oo, 22 leş. Güzel. 22 leş. 1.3 ölüm. Asist 5. Güzel. 22 leş aldık. Takım arkadaşımız da 18. 20-15. Çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Çok harika bir maç oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. YouTube kanalında abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.